Konuştuğun zaman sadece bildiklerini tekrar edersin ama dinlersen yeni şeyler öğrenebilirsin. Ağzınızdan çıkanlara daima dikkat edin. Çünkü bir sözü unutmak, bir yüzü unutmaktan çok daha uzun zaman alır. Dil sürçmesi yoktur. Bilinç dışında saklanılan bir gerçeğin bilinçsiz bir anda ağızdan kaçırılması vardır. Birisi konuşmasına başlarken durum sandığın gibi değil ifadesi kullanıyorsa durum tam da sandığınız gibidir. Suya düştüğünüz için değil, sudan çıkamadığınız için boğulursunuz. Bazılarına hiç güvenmedim. Onlar da beni hiç yanıltmadılar. Nankör insan, her şeyin fiyatını bilen fakat hiçbir şeyin değerini bilmeyen kimsedir. Aklımda merak, şüphe ve saygı uyandıran iki şey vardır. Üzerimde parlayan gök ve içimdeki ahlak yasası. Bir gün ölmek için her gün yaşıyoruz. Bütün çiçekleri koparabilirsiniz ama baharın gelişini engelleyemezsiniz.